Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, muhtasar tefsire devam ediyoruz Arapçasından. Ali İmran suresinin 149. Ayeti kerimesine gelmiştik. 68. Sayfadayız. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, in tuti'ullezine keferu, eğer kafirlere uyarsanız, yaruddukum ala a'qabikum, topuklarınız üzerinde, ökçeleriniz üzerinde sizi gerisin geriye küfre döndürürler. Fetenkalibu hasirin. Böylece siz de hüsrana uğrayanların durumuna düşersiniz. Hüsrana uğrarsınız. Evet, ya eyyühellezine amenu billahi vettebe'u rasuleh. Ey Allah'a iman eden ve Resulüne tabi olanlar, in tuti'ullezine keferu minel yahud ve nasara vel müşrikin. Evet, bunlara eğer itaat ederseniz, fîmâ ye'murûnekum bihi mine'd-dalal. Evet, dalaletten kendisiyle size emrettikleri şeylere, şeylerde onlara uyarsanız, yurci'ukum ba'de imanikum ila ma kuntum aleyhi kuffara. Evet, daha önce bulunduğunuz kafirliğe sizi imanınızdan sonra geri döndürürler. Feterci'u khasirine fid dünya vel ahire, ve dünya ve ahirette hüsrana uğrayanlar olarak dönersiniz, kala kalırsınız. Belillahu mevlakum, bilakis sizin Allah Mevlanızdır ve huve hayrun nasirin, o yardım edenlerin en hayırlısıdır. Haula ulail kafirune len yensurukum iza ata'tumuhum. Evet, bu kafirler ki siz onlara itaat ettiğiniz zaman asla size yardım etmezler. Belillahu huve nasirukum ala a'daikum. Aksine Allah'tır sizin düşmanlarınıza karşı yardımcınız. Fe ati'uhu, ona itaat edin ve huve subhanehu hayrun nasirin. O yardım edenlerin en hayırlısıdır. Fela tehtacune li ahadin ba'deh. Ondan sonra kimseye ihtiyaç duymazsınız. Senulqi fi kulubillezine keferur ru'be. Evet, o inkar edenlerin kalplerine korku atacağız. Bima eşreku billahi. Allah'a ortak koşmaları nedeniyle malem yunezzil bihi sultanen. Yani haklarında hiçbir şey indirmediği şeyleri Allah'a ortak koşmaları nedeniyle. Ve me'vahumun nar. Onların varacakları yer ateştir. Ve bi'se methve zalimin. Zalimlerin barınacakları yer ne kötüdür. Ve senulqi fi kulubillezine keferu billahi el havfe şedide. O Allah'ı inkar edenlerin kalplerine şiddetli bir korku atacağız. Hatta öyle ki la yestati'u es-sebate liqitalikum bisebebi işrakihim billahi aliheten abeduha bi ehvaihim.
Evet, ta ki onlar sizinle savaşmakta sebata güç yetiremeyecekler. Allah'a o ilah işte ilahları, tanrılarını şirk koştukları için ve o hevalarına uydukları için veya hevalarına uyarak Allah'a o tanrıları şirk koştukları için. Lem yenzil aleyhim biha hücceten, ki Allahu Teala bu konuda hiçbir delil indirmediği halde ve müstakirruhumullezî yerci'ûne ileyhi fil ahireti huven nar. Onların ahirette dönüp varıp kalacakları yer ateştir ve bi ise müstakarru zaliminen nar. Evet, zalimlerin o kalacağı ateş ne kötü bir yerdir. Ve lekad sadakakumullahu va'dehu. Muhakkak ki Allah size olan vaadini doğrulamıştır, yerine getirmiştir. İz tehussunehum bi iznihi. Onun izniyle onları öldürüyordunuz. Hatta iza feşiltum, ta ki ne yaptınız? Çekiştiniz. Ve feşiltum, gevşediniz yani. Ve tenazatum fil emri, ve o işte savaşta ne yaptınız? Birbirinizle münazaa ettiniz, çekiştiniz. Ve asaytum min ba'di ma erakum ma tuhibbune minkum tuhibbun. Evet, size sevdiği şeyi size gösterdikten sonra ne yaptınız? İsyan ettiniz. Galibiyeti yani. Minkum men yuridud dünya, sizden kimisi dünyayı istiyordu. Ve minkum men yuridul ahire, sizden kimisi de ahireti istiyordu. Ve sümme, sonra sarafekum anhum, ne yaptı? Sarafekum, sizi çevirdi, anhum onlardan. Yani evet, onları mağlup etmekten sizi alıkoydu. Liyebteliyekum, sizi denemek için. Ve lekad afa ankum, muhakkak ki Allah sizi yine affetti. Vallahu zu fadlin alel müminin. Allah müminlere büyük bir lütuf sahibidir. Evet, ve lekad encezekumullahu ma va'adekum bihi minen nasri ala a'dakum yevme Uhud. Allahu Teala encezekum ne yaptı? Sizi kurtardı. Ma va'adekum bihi, size yardım ettiği şeyle, minen nasri, zaferden, ala a'daikum, düşmanlarınıza karşı Uhud günü. Hine kuntum tektulunehum katlen şediden biiznihi teala.
Allah-u Teala'nın izniyle onları şiddetli bir şekilde öldürüyordunuz. Hatta iza ta ki öyle ki cebuntum korktunuz ve daaftum anis sebat ve sebatta zaaf gösterdiniz. Ala ma emerekum bihir rasul sallallahu aleyhi ve sellem'in size emrettiği yerde durmakta, sebatta ne yaptınız? Zaaf gösterdiniz. Ve ihteleftum beynel bekai fi mevaqi'ikum, o yerlerinizde kalma konusunda ihtilafa düştünüz. Yani kalmakla ev terkiha ve orayı terk etmek arasında çekiştiniz. Ve yine cem'il ganaim ve ganimetleri toplama hususunda çekiştiniz. Ve asaytumur rasule ve Rasule isyan ettiniz. Fi emrihi lekum bil beka fi mevaqi'ikum ala kulli hal. Yani her hal üzere bulunduğunuz yerde kalma konusundaki emrine karşı çıktınız. Veka'a karşı çıktınız derken yani itaat etmemiş oldunuz. Veka'a zâlike minkum min ba'di ma erakumullahu ma tuhibbunehu minen nasri ala a'daikum. Bu ne zaman gerçekleşti? Allahu Teala'nın işte o düşmanlarınıza karşı o sevdiğiniz zaferi size gösterdikten sonra. Minkum men yuridu ganaime dünya, sizden kimisi dünya ganimetleri istiyordu. Ve humullezine tereku mevaki'ahum, ki onlar okçular tepesinde yerlerini terk edenlerdi. Ve minkum men yuridu sevabel ahire, ve sizden kimisi ahiret sevabını istiyordu. Ve humullezine mekav fi mevaki'ihim, ki onlar yerlerinde kalanlardı. Muti'ine emrer Rasul, Resul sallallahu aleyhi ve sellem emrine itaat ederek. Sümme havvelekumullahu anhum, sonra Allahu Teala ne yaptı? Onlardan sizi çevirdi. Ve sallatahum aleykum, ve onları size musallat kıldı. Liyehtebirakum, sizi sınamak için ki fe yazharal müminus sabir, ki böylece sabırlı mümin ortaya çıksın. Alel belai, belaya sabreden mümin, mimmen evet zellet kademuhu, ayağı kayan müminden ne yapsın? Belli olsun, ayrılsın, ortaya çıksın diye. Ve daufet nefsuhu, ve nefsi işte zayıflamış, yani ruhu, gönlü, kalbi zayıflamış müminden ortaya çıksın diye. Ve lekad afallahu ankum mertekebtumuhu minel muhalefeti li emri Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emrine muhalefetle işlediğiniz, yani bu şekilde irtikab ettiğiniz o günahı yine affetmiştir. Ki O sahibu fadlin azimin alel müminin, müminlere büyük bir lütuf sahibidir. Haythu, çünkü hedahum lil iman, onları imana iletmiştir. Ve afa anhum seyyiatihim, ve onların günahlarını affetmiştir. Ve esabehum ala mesaibihim, ve onların musibetlerine de uğradıkları belalara da sevaplar vermiştir. Evet, 153. Ayet-i kerime. İz tus'idune, hani siz uzaklaşıyordunuz, ve la telvune ala ahadin, ve kimseye dönüp bakmıyordunuz. Ve rasulü yed'ukum, Resul de sizi fi uhrakum, arkanızdan çağırıyordu. Fe ethabekum gammen bi gammin, Allahu Teala sizi keder üstüne kederle cezalandırdı. Burada esabe hani karşılık verdi gibi bir manası var. Likey la tahzenu ala ma fatekum, ki kaybettiğinize üzülmeyesiniz. Ve la ma esabekum, ve başınıza gelene üzülmeyesiniz diye. Vallahu habirun bima ta'melun. Allah yapmakta olduklarınızı haber alandır. Uzkur eyyuhel müminun, uzkuru değil mi? Hatırlayın ey müminler. Hine kuntum tub'idune fil ard, o işte o yerden uzaklaştığınız zamanı, haribine yevme Uhud, yani Uhud günü kaçarak uzaklaştığınız vakti hatırlayın. Lemma esabekumul feşil, o işte ne isabet ettiği zaman yenilgi değil mi? Kayıp, zarar. Bir muhalefeti emri Rasul, Resulün emrine muhalefetiniz nedeniyle o kayıp, yenilgi isabet ettiği zaman. Ve la yanzuru ahadun minkum li ahad, sizden hiç kimse diğerini görmüyordu. Ve Rasul yed'ukum min halfikum, ki Resul de sizi arkanızdan çağırıyordu. Beynekum ve beynel müşrikine, sizinle müşrikler arasındayken gailen, şöyle diyerek, ileyye ibadallah, bana gelin ey Allah'ın kulları, ileyye ibadallah diye çağırıyordu. Fecazakumullahu ala hâzâ elemen ve dıyıkan bima fatekum minen nasri vel ganime. Allahu Teala sizi bu şekilde ne yaptı? Cazakum, yani cezalandırdı. Bu elemle, bu darlık, sıkıntıyla ve işte o zaferden ve ganimetten işte kaybınızla. Yetbe'uhu elem ve dıyık, yani ki onu da takip eden bir elem ve darlıkla, yani peş peşe. Ve bima şa'a beynekum min katlin nebi, ve aranızda peygamberin öldürüldüğüne dair işte bir şaia, bir dedikodunun yayılmasıyla. Vakat enzele bikum hâzâ, bunu size indirdi bu imtihanı. Likey la tahzenu ala ma fatekum minen nasri vel ganime.
Evet, yani o zaferden ve ganimetten kaybettiğinize üzülmeyesiniz diye. Ve la ma esabekum min katlin ve cerah, ve o ölüm ve yaralanmalardan size isabet edene üzülmeyesiniz diye. Ba'de ma alimtum ennen nebiyye lem yuktel. İşte o peygamberin öldürülmediğini anladıktan sonra. Haysu çünkü hanet aleykum kullu musibetin ve elem. O zaman bütün musibet ve elem sizin gözünüzde ne oldu? Küçüldü, kayboldu. Ve vallahu habirun bima ta'melun. Allah yapmakta olduklarınızı haber alandır. La yehfa aleyhi şey'un min ahvali kulubikum. Kalplerinizin hallerinden hiçbir şey ona gizli kalmaz. Ve la e'mali cevarihikum ve azalarınızın yaptığı şeylerden hiçbir şey ona gizli kalmaz. Min fevaidil ayat, yani bu ayetlerin faidelerinden et-tahziru min ta'atil kuffari ve seyri fi ehvaihim. Evet, kafirlere itaat etmek ve onların arzularına uymaktan sakındırma vardır. Ve akıbetu zalike, bunun akıbeti el husran fi dünya vel ahire, dünya ve ahirette perişanlıktır. İlkâ'ur ru'bi fi kulubi a'dâillahi suretun min suveri nasrillahi li evliyaihil müminin. Evet, o Allah düşmanlarının kalplerine işte korku salması Allahu Teala'nın mümin dostlarına, mümin velilerine yardımının suretlerinden, örneklerindendir. Yine min a'zam esbabil hezimeti fil ma'reketi, bir savaştaki hezimetin yani yenilginin sebeplerinden en büyüğü et-taalluk bid dünya, dünya ile ilgilenmektir. Ve tama'a fi meganimiha ve o ganimetlere ne yapmak? Tamah etmektir. Ve muhalefe evet vel muhalefetu emri kaidil ceyş ve ordunun, komutanın emrine muhalefet etmektir. Min delaili fadli sahabeti, sahabenin faziletinin delillerinden ennallâhe, Allahu Teala yakubu bil mağfireti ba'de zikri hataihim. Yani onların hatalarını söyledikten sonra onları işte mağfiretle ne yapmasıdır? Yani bağışlamasıdır. O da sahabenin büyüklüklerinden, makamlarının, faziletlerinin yüceliklerindendir diyor. Burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah diğer ayet-i kerimeyle devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.